Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Bakara suresi dokuzuncu ayet işleyeceğiz. Evet, yuhadi'unallâhe. Başında yü olduğu için bu muzare harfi, muzarilik harfi daha doğrusu e, ötreli olduğu için bir anlıyoruz ki bunun aslı dört harflidir. O da nedir? Ha, daha doğrusu e, rubai mezit diyelim, rubaidir. Ha, elif, dal, ayın. Dört harfli. Hada aldatmak demek. Hud'atun hile. El harbu hud'atun hadisi. El harbu hud'atun savaş hiledir hadisinde olduğu gibi. Yuhadi'une e, hile aldatma manasında olduğu için kandırmak değil aldatma ya da kandırmak artık olumlu manada da kullanılabiliyor. E, yuhadi'une onlar aldatmaya kalkıyorlar, kandırmaya kalkıyorlar. Kimi? E, onlar dedi işte yukarıda ve minen nasi, şurada dediğim minen o insanlar, münafık olan insanlar, o yüzden çoğul geliyor. Mef'ulü nedir? Kimi aldatmaya çalışıyorlar? Allah'a. Allah'a. Şimdi bir önceki dersimizde dedik, dünya tarihinde gelmiş ve gelecek, ola, ola, ol, olmuş ve olabilecek en tehlikeli virüs, hastalık, nifak yani münafıklık hastalığıdır. Ve bunun dereceleri var. Ee, ilk başta ilk bulaşması Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyurduğu gibi e, söylediği zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünü durmaz ve emanete ihanet eder. Yani kendisine güvenildiğinde ihanetle karşılık verir diyor. Bunlarla başlar, <clears throat> ilerler, ilerler, ikiyüzlülük dediğimiz gerçek münafıklığa döndü. İkiyüzlü artık oluşur. Müslümanların yanında Müslüman, kafirin yanında kafir menfaatine göre. Ee, ancak bunun en ileri seviyesi e, yüzsüzlüktür. Yani artık iki yüzlülük çok yüzlüğe dönüşür. O çok yüzlülük de kaybolur. Yüzsüzlüktür. Yani kişiliksizliktir. Bugün olarak, bugün tam olarak yaşadığımız budur. O yüzden münafıkları çok iyi tanımamız lazım. Böylelikle onlara bulaşmaması, o virüsün bize bulaşmaması için münafıklık alametleri çok iyi bilmemiz lazım. Bunlardan bir tanesi en başa koyduğu bu nedir? Rabbimizin en başa koyduğu alamet, Allah'ı aldatmaya kalkıyorlar. Yani mesela Allah Teala bize bir sürü emirler vermiş, bir sürü de yasaklar koymuş, haramlar. Bu emirleri yapmak zorunluluğumuz var. Mesela namaz bunların en başındadır. Namaz kılma zorunluluğumuz var. Namazı kılmadığımız zaman buna yani suçumuzu kabul ettiğimizde Müslümanlığımız baki kalıyor. Her ne kadar münafıklıktan e, hafif bir şey temas etse, dokunsa bile e, zarar vermiyor en azından. Çünkü şeyimizi biliyoruz, kabullenmişiz, suçumuzu, eksiğimizi, kusurumuzu biliyoruz. Ama bu savunmaya başladığı zaman hocam bildiğin gibi de çok e, e, vaktim olmuyor, çok sıkıntıdayım efendim, dardayım, geçim sıkıntım var vesaire. O yüzden namaz şimdilik kılamıyorum. E, Demeye başladığımız zaman, bahane ürettiğimiz zaman bu aslında yalanı kime söylüyoruz? Allah'a karşı söylüyoruz. Çünkü hiçbir kimsenin namaz kıldığı için rızkı eksilmez, azalmaz. Evet, bazı kurumlarda, şirketlerde, devlet kurumlarında namazı iyi bakmıyorlar olabilirler. Bu yüzden <clears throat> sıkıntılı bir süreç olabilir. Ama bu rızka engel teşkil edecek bir şey asla olmaz. Hatta oradan atılabiliriz bile. Bulunduğumuz işten, memurluktan vesaire kurumdan atılabiliriz bile. Ama biz bunu imtihanı doğru verdiğimiz zaman bu namazımız bize berekete dönüşür, hayra dönüşür. Daha güzel işler, daha güzel imkanlar ve daha bol rızka dönüşebilir. Dönüşür de yani dönüşebilir, dönüşür de. İşte biz bunları değil de kolaycılığa, namazı e, kılmamak için ya da Allah'tan emirlerini yaşamamak için, Müslümanlığı yaşamamak için bahane uydurup bu bahanelere kendimiz inanmaya başladığımızda Allah'ı aldatmaya kalkmak gibi bir sefihliğe, beyinsizliğe düşüyoruz. Bugün toplum olarak yaşadığımız bu psikolojik vaka, bütün bu hastalıkların kaynağı bu. En temel münafıklığın Allah'ı aldatmaya kalkmak. Vaktim yoktu efendim, şuydu buydu, bir sürü uydurduğumuz şeylerin hepsi ve sonra da uydurduklarımıza kendimizin inanmaya başlamamız bunun cezası olarak bize dönüyor. Toplum bunun cezasını çekiyor. Başka kimi aldatırlar? Vellezine amenu ve iman edenleri, gerçek Müslümanları. Onları saf görürler. Bu yalan ne olduğunu bile bilmiyor. Sermayenin yalan, şey, ticaretin sermayesinin yalan olduğunu bilmeyecek kadar ahmak. Başkası aldatacağını ben aldatayım, başkası parası yiyeceğini ben yiyeyim mantıklığın, mantığıyla yani zeki davranma, uyanık davranmanın cezasını bugün çekiyoruz. Birincisi Allah'ı aldatmak, ikincisi Müslümanları. Müslümanları aldatmak zamanla onlara olan muhabbeti, yani bu fikir bile onlara olan muhabbeti öldürdüğü gibi onlara bu sefer de kine dönüşüyor ve bu tip insanlar toplumumuzda çok fazla görüyoruz. Müslümanlarla ilgili, hocalarla ilgili, alimlerle ilgili, iyi insanlarla ilgili, iyi Müslümanlarla ilgili, Filistinlerle ilgili ağızlarına hayırlı bir tane olumlu cümle alamaz hale geliyorlar. Diğer taraftan da bu onları katleden, onlara uğraşan İslam düşmanlarını, İsrail Yahudilerini, Siyonistleri, Amerikalıları, Rusyalıları, İngilizleri, Fransızları, Almanları eleştiremez. Onları sürekli iyi yönlerini konuşur, kötü yönlerini konuşamaz hale geliyorlar. Bu onlara zillet ve bela olarak geçiyor. Daha bu insanın bende münafıklık ne alakası var? Ben namazımı kılıyorum, efendim şunu yapıyorum, benim kalbim temiz demesin hiçbir faydası yok. Bu adam zaten bitmiş, kendi kendini bitirmiş zavallı bir insandır. Bu yüzden biz bunlara düşmemiz lazım. Konuştuğumuz şeylere dikkat etmemiz lazım. Allah'ın ve Resulünün, Allah'ın ve Resulünün ve Müslümanların aleyhine, dolaylı dostu aleyhine oluyor mu, olmuyor mu? Örneğin bugün mesela bir Instagram'dan bana gönderilen bir mesajı dinledim. Diyordu ki Vambery diye Abdülhamit döneminde yaşamış bir Yahudi, azılı bir Yahudi, çift taraflı ajanlık yapmış bir Yahudi. Bu diyor ki e, bir gün Abdülhamit beni çağırdı. Beni diyor büyük bir alim olarak biliyor. Gerçekten de e, kendi dediğine göre birçok yerden icazet almış, şeyhlik icazet almış, şeyh olmuş, ders olmuş vesaire vesaire. E, demiş ki ya saraydaki çaycıma varınca kadar hepsi hain, hepsi münafık.
E, hepsini tek tek biliyorum. İsimler de söylemiş birçoğunu. Şu şu hain, şu şuraya çalışıyor. Ben bunları biliyorum, bilmiyormuş gibi yapıp e, onları kullanıyorum diyormuş. Onları siyaseten ümmetin lehine kullanıyorum, yönlendiriyorum. Hiç olmazsa e, bunları tanıdığım için gelecek yerine koyacaklarımı tanıyacaklar, zaman kaybı olmasın diye. E, bana dert yandı diyor ve yani senin gibi temiz insanları az türünden şeyler iltifat etti diyor. Halbuki anladım ki diyor benden başka herkesi çözmüş, ben ise, beni ise çözememiş. Halbuki on, o en azılları, en üstteki hain benim, en e, büyük ajan benim diye hatıralarını güya yazmış. Bunu da Müslüman birisi, e, Türkiye'de tanınan, bilinen birisi e, getirip görüyor musunuz işte her yere bütün Yahudiler yerleşmiş vesaire derken bir Yahudinin sözüne inanarak onun hatıralarını yazıp yazmadığı da kesin değil. Belki de kendi kitabından da almadı. Buna bakarak ne yapıyor? Müslümanlar arasına umutsuzluk tohumu ekiyor, fitne tohumu ekiyor ve diyor ki iyi niyetli de olsa. İşte demek ki bu e, Allah'ı aldatmaya kalkmanın bilinçaltı olanları var. Bir de bilinçüstü. Kendini ispatlamak için, insanlar daha çok ispatlamak için, medyatik olabilmek için. Ben bak başka hocaların bilmediğini biliyorum, başka insanların bilmediğini biliyorum derken aslında ne büyük fitneler, fesatlar çıkardığımız, ne büyük nifaklık yaptığımızı görmemiz lazım. Bunlar o yüzden basit meseleler değil. Medine münafıklarına ait değil, günümüzdeki versiyonları tanımamız lazım. Ve mâ yahdâuna. Bakın burada yuhadi'ûne aldatmaya kalkmak varken burada aldatmak var bizzat. Ve mâ, buradaki mâ olumsuz. Ve mâ yahdâuna, onlar aldatmıyorlar. İlla ancak enfusehum, kendilerini. Kendilerinden başkasını aldatmıyorlar. Öyle zannediyorlar. Allah aldattıklarını zannediyorlar. Müslümanlar aldattığını zannediyorlar. Ama e, kendilerinden başkasını aldatmıyorlar. Ve mâ yeş'urûn. Buradaki vav'da haliye diyoruz. Halbuki kendileri bile farkında değil bunun. Ve mâ yeş'urûn. Farkına varamıyorlar demek. Mâ yeş'urûn. Vav ise varamadıkları halde, kendi farkında olmadıkları olmadan, farkına bile varamadan kendi kendilerini aldatıyorlar. Bunu ne zaman fark edecekler? İş işten geçtiğinde, ölüm gelip çattığında, bütün fırsatları kaçırdıklarını fark edecekler. O zaman iş işten geçmiş oluyor. Dolayısıyla şu ayet bile ne müthiş mucizeler içinde barındırıyor görüyoruz. Yani şu ayeti anlasak, yukarının ilk açıklaması, Müslümanlıktan ilk çıkış, ilk inaf, nifak şeysinin tohumunun girmesi, ekilmesi bir Müslümanın kalbine, Allah'ın emir ve yasaklarında bahane üretip bu bahaneleri kendisi inanır hale geldiğinde Allah'ı aldatmaya kalktığının farkına varmıyor. Ve aynı şekilde de Müslümanlarla ilgili de sürekli aleyhlerine konuşan, sürekli eleştiren, olumlu bir cümle kuramayan, Allah Teala bunları zillet elbisesini giydirip kafirleri de Tersine onların muhabbetini kalbine yerleştiriyor. Onları artık savunur hale geliyor ve e, onlarla, onların aleyhine apaçık yaptıkları katliamları bile, bunlardan ben gözümle gördüm, şahit oldum. E, İsrail katliamlarından dolayı İsrail'e lanet okuduğumda e, namazdan sonra dedi ki hocam e, hepsi de kötü değil. Hem Filistinler sen kötülüğü, onlar da kötüsünü görmüyorsun. E, onlar efendim ilk bu altı Ekim'de bin iki yüz tane sivil şeyi Yahudi öldürmüş. Bu İslam neresine uyuyor? Yani Filistinler çok mu temiz gibi Filistinler lehine tek bir cümle kullanamadı. Yahudiler aleyhine de tek bir cümle kullanamadı ve caminin içinde oluyor bu olay. Yani işin ta nereye vardığını görün. Bugün e, cami cemaati bile imamından genellikle böyledir, istisnaları hariç cami cemaatinin tamamı neresi Türkiye'deki imamından nefret eder. Bilinç altında ya da bilinç üstünde fark etmez. Genel olarak diyoruz, istisnalar hariç. Bu bile münafıklığın caminin içine kadar girip imamına, müezzinine, cemaatine, imamın üstündeki kişiler yukarıya doğru nereye kadar giderseniz gidin hepsine bir şekilde bulaştığını ve bugün gerçekten de ahir zamanın en karanlık çağını yaşadığımızı bilmemiz gerekiyor. Bu karanlıktan çıkmak için Kur'an'a sarılıp bir kere Allah ve Müslümanları ilgilendirdi. Allah ve Resulü ve Müslümanları ilgilendirdiğinde onların aleyhine uyanıklık yapmamak, bu fikri bile aklımızdan geçirmemek, hayali bile olmamak ve Müslümanların her zaman lehine Allah-u Teala'nın da emirlerine her zaman çözüm üretme taraftarı, bahanede çözüm üretme taraftarı olduğumuzda kendimizi aldatmamış oluruz ve farkına varmadığımız bu aldatmanın sonucunda e, ileride acı acı çekmeyiz.